Carl Jung temelli sekiz aşk türü, yorumlanmış ve derlenmiş haliyle. Bir projeksyon aşkı, yansıma aşkı, içindeki anima ya da animusu bir başkasına yansıtırsın. Bu aşk türü genellikle büyüleyici ama kısa sürelidir. Aslında aşık olduğun, kendi içindeki tamamlanmamış parçadır. İki gölge aşkı, bastırdığın, kendinde kabul etmediğin tarafları biri aracılığıyla deneyimlersin. Genellikle tutkulu ama kaotik ilişkilerdir. Dönüştürücü olabilir ama sancılıdır. üç. Arketipsel aşk, tanrı idealizasyonu. Birini tanrılaştırırsın. Özellikle kadınlar için tanrı arketipiyle, erkekler için tanrıça, Meryem arketipiyle ilişkilidir. Gerçekte değil, sembolik düzeyde aşk yaşanır. dört. Animus anima aşkı. Kadın içindeki eril enerjiyi animus, erkek ise içindeki dişil enerjiyi anima bir kişide görüp ona çekilir. Ruhsal gelişim için önemli bir aşamadır. Aşk, kişinin kendi içsel bütünlüğünü yakalaması için bir araçtır. beş. Sen ben aşkı, kişi bütünlük. Egolar çatışmaz. İki birey birbirinin gelişimine katkı sunar. Hem sevgi, hem saygı, hem de dostluk taşır. Jung'un bütünleşmiş benlik hedefiyle uyumludur. altı. İkiz ruh aşkı. Jung bu terimi kullanmaz ama bu aşk türü iki insanın hem bilinç hem bilinç dışı düzeyde rezonans kurmasıyla oluşur. Anlamlı tesadüfler yoğun şekilde yaşanır. yedi. İdeal benlik aşkı, self'e yolculuk aşkı. Partner seni gerçek benliğine self yaklaştırır. Onunla yaşadıkların seni büyütür, olgunlaştırır, dönüştürür. Acı verse de evrimsel bir aşktır. sekiz. Arınmış aşk, age, koşulsuz sevgi. Karşılık beklemeden, yargılamadan sevme halidir. Jung bu sevgiyi bireysel bilinçle kolektif bilinç arasında bir köprü olarak görür. Ruhsal olgunluğun göstergesidir.